Abdülkadir Selvi, Yavaş'a operasyon mu geliyor? C H P kulislerinde dolaşan bir söylenti var. Kılıçdaroğlu'nun danışmanı İbrahim Uslu'nun yabancı ülke büyükelçilerine Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu olursa kazanır diye rapor verdiği şeklinde. Uslu ile konuşmadığım için yazmamıştım. İbrahim Uslu'ya rapor konusunu sordum. Doğru değil, böyle bir rapor vermedim dedi. İbrahim Uslu ile muhalefetin seçim stratejisini konuştuk. Sihirli formül ortak aday dedi. Ortak aday olduğu takdirde Kılıçdaroğlu, Yavaş, İmamoğlu ve Akşener'in kazanacağını savundu. Muhalefetin birleşmekten başka şansı yok. Seçimin matematiği ortak adayı dayatıyor. Muhalefetin bir arada olmaktan başka bir şansı yok. Muhalefet bölünürse Erdoğan kazanıyor diye konuştu. Kutuplaşma mı, kucaklaşma mı? Uslu ile seçimde kullanılacak olan dil üzerinde durduk. İlginç bir tespitte bulundu. Kutuplaşma nedeniyle arada gri bir alan kalmıyor. Erdoğan'ı destekleyenler ya da karşı olanlar var. Sadece yüzde beşlik bir gri alan var. Erdoğan'a oy verebilirim diyen. O nedenle kutuplaşma Erdoğan'ın aleyhine, kucaklaşma ise lehine bir tablo oluşturuyor dedi. Çok seçim izledik. Her seçim için bu tarihi bir seçimdi denilir ama uzun süredir nefes nefese bir seçimi ilk kez izleyeceğiz herhalde. Seçimlere on ay varken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim gündemiyle sürpriz M Y K toplantısının altında da bu yatıyor olsa gerek. İktidarın da muhalefetin de seçimlerde kullanacağı dil önemli olacak. Bir anekdot paylaşmak istiyorum. iki bin on Anayasa Değişikliği referandumuydu. Kılıçdaroğlu çiçeği burnunda C H P Genel Başkanıydı. Çok sert bir kampanya yürütüyordu. Kendini kanıtlama çabası içindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kılıçdaroğlu'nun soyundan sopundan giriyor, sert bir dil kullanıyordu. AK Parti'nin kampanyanın başında yaptırdığı kamuoyu araştırmalarında referandumun yüzde elli sekiz ile kazanılacağı gözüküyordu. Ancak kampanya ilerledikçe evet oylarının oranı yüzde elli üçe kadar geriledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim gezilerinde Ankara'ya dönüşte konu kendisine iletildi. O gün Çorum mitingi vardı. Saati ileriye erteledi. Erdoğan'a kapsamlı bir briefing verildi. Erdoğan kampanya dilini değiştirdi. Kutuplaştırıcı değil, kucaklayıcı bir kampanya yürüttü. Kılıçdaroğlu ise sert muhalefetini sürdürdü. Sonuç, evet oyları tekrar yükselişe geçti. Referandum yüzde elli sekiz evetle sonuçlandı. İbrahim Uslu muhalefet açısından sihirli sözcüğü ortak aday olarak gösterdi. Doğru, C H P'li bir yetkiliyle konuştuğumuzda da bizi bir arada tutan Erdoğan düşmanlığı, bizim tutkalımız Erdoğan. Eğer Erdoğan aradan çekilirse bu puzzle dağılır. Erdoğan'ı tasfiye edebilmek için ortak adaydan başka şansımız yok. Eğer çoklu aday olursa intihar olur demişti. Ancak bu iş çok kolay gözükmüyor. O da Kılıçdaroğlu'nun tavrı nedeniyle.
C H P'li Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ile Yalova Eski Belediye Başkanı Vefa Salman'ın Cumhurbaşkanım hitaplarına itiraz etmedi. Tam aksine mutlu olduğu gözlendi. Kılıçdaroğlu artık adaylık sınırını geçti, vaatlerde bulunmaya başladı. Öğretmenlere sınava girmeyin, Bay Kemal bu sorunu çözecek diyor. K H K'lıların tamamını göreve iade etme sözü veriyor. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olmak için darbeci FETÖ'cülere taviz vermekten çekinmiyor. Ama bu tavrı altılı masaya dayatma olarak görülüyor. H D P rahatsızlığı. Altılı Masa'nın ortak aday çıkarması yetmiyor. H D P'nin desteği olmadan seçimi kazanmaları mümkün gözükmüyor. H D P ise Meral Akşener ile Mansur Yavaş aday olduğu takdirde desteklemeyeceğini deklare etti. Mithat Sancar, Cumhuriyet Gazetesi'ne deklarasyonumuzda ilan ettiğimiz ilkelere bağlı olmayan ve olmayacak bir isme destek vermemiz söz konusu olmaz dedi. Sancar, Akşener ve Yavaş'a kırmızı kart gösterdi. Zaten İyi Parti'yi en çok rahatsız eden nokta da burası. Meral Akşener'in P K K'nın uzantısı olarak görüyorum dediği H D P'nin kimin Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını tayin etmeye kalkışması. H D P Kılıçdaroğlu yakınlaşması. Mithat Sancar ile Pervin Buldan'ın Kılıçdaroğlu'na Akşener veya Yavaş aday olduğu takdirde desteklemeyeceklerini, İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ise destek vereceklerini bildirdikleri söyleniyor. İyi Parti, H D P ile Kılıçdaroğlu arasındaki bu ilişkiden kuşkulu. Akşener-Yavaş ittifakı. H D P'nin üstünü çizdiği ülkücü kökenli iki siyasetçi Meral Akşener ile Mansur Yavaş ise bu hamleye karşı güç birliği yapmak suretiyle karşılık verdiler. Akşener'le Yavaş'ın birlikte voleybol maçı izlemesi, Anka Parkı gezmelerinin bir mesaj olduğu kesin. Meral Akşener'e yakınlığıyla bilinen Buğra Kavuncu'nun sahada en çok duyduğumuz isim Mansur Yavaş çıkışının bir anlamı var. Yavaş'ın önüne geçemedi. Mansur Yavaş son dönemlerde Kılıçdaroğlu ile değil Akşener'le birlikte görüntü veriyor. Kılıçdaroğlu'nun tüm çabalarına rağmen anketlerde ilk sırada Mansur Yavaş çıkıyor. Kılıçdaroğlu zor bir halka olan Ekrem İmamoğlu'nu geriletmeyi başardı. Ama sessiz bir güç olan Mansur Yavaş'ın önüne geçemedi. Buna son dönemlerde Akşener'in desteğinin de eklenmesiyle Kılıçdaroğlu'nun Mansur Yavaş konusundaki rahatsızlığının büyüdüğü söyleniyor. Son günlerde C H P Genel Merkezi tarafından Mansur Yavaş'a yönelik bir operasyondan söz ediliyor. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Kılıçdaroğlu'nun önündeki en büyük engel olarak Mansur Yavaş gözüktüğü için bu operasyon söylentisini kulak ardı edemedim. Malumunuz Ekrem İmamoğlu'nu Karadeniz gezisindeki bir fotoğraf üzerinden linç etmişlerdi. Ey siyaset, sen nelere kadirsin? Abdülkadir Selvi.